Önümüzdeki günlerde toprağın altıyla alakadar günler olacak.
Biraz açılmaya muhtaç bir cümle ama.
O zaman hemen söyleyeyim. Türkiye'nin yeraltı zenginliklerinden bugüne kadar verilen verilerin hepsi yanlış. Hepsi yanlış.
Bildiğimiz bütün veriler.
Hepsi yanlış. Geçmiş dönemde böyle bilinsin istedikleri için o vesayet yönetimleri, tamam mı? Washington mutabakatından 79'dan sonraki FETÖ vesayetinden, Gladio vesayetine vesaire hepsi bize yanlış veriler verdiler. Nasıl sürekli para verip de sondajlık yapıp da bize burada bir şey yok diyorlardı deniz altında. Biz birden bir ayda bulduk. Bütün topraklarla ilgili veriler yanlış. Önümüzdeki günlerde bunların hepsi açıklanacak. O zamanları, o verileri veri olarak bizi uyutmak için paylaştılar. Bunu da altını çizebilirsiniz. Ben her zaman size müjdeler veriyorsam sebebi vardır. Şimdi,
Toprak altı zenginliğimizde bildiğimizin çok daha üstünde bir zenginliğe sahibiz diyorsunuz.
evet, evet, evet.
Doğru anlıyorum, değil mi?
Şimdi bugüne kadar verenlerin hiçbiri doğru değil. Dikkat. Kesinlikle inanmayın, itibar etmeyin bugüne kadar okuduğunuz rakamlara. Vatanımızın her karış toprağının altı doludur. Onu da söyleyeyim. Hani su savaşı, gıda savaşı, yok biz enerji bağımlıyız, şunu konuşan hepsi böyle geride kalmış, ileriyi göremeyen insanlar. Öyle bir şeyler olmayacak dedim defalarca. Bu topraklarda ne su savaşı olacak, ne gıda savaşı olacak, ne enerji kıtlığı yaşanacak. Ya gülerek söylüyorum çünkü az kaldı. Bu kadim topraklarda neler yok ki? Fazlasıyla var. Fazla fazla var. Satmayın topraklarınızı. Bu kadar söylüyorum. Her zaman ben bir şey söylesem
Daha açık bir uyarı olamaz yani, satmayın.
bekleyin, çok beklemeyeceksiniz. Onu da söyleyeyim. Daha ne söylememi istiyorsunuz? Ben böyle olacak en fazlasını söylemeye çalışıyorum. Yani şurada burada diyemem. Arsa spekülatörleri gider her yere şimdi. Çünkü onlar da bilmesin. Bütün milletimiz faydalansın aynı anda. Her Anadolu insanı topraklarından ilgili açıklamalarımızı yaptığımızda faydalansın. Refah olsun. Hak ettik. Bizim millet hak etti bunu.
Toprakla ilgili yeni güzel haberler gelecek önümüzdeki günlerde. Müjdeler gelecek. Biraz sabırlı olun. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Bugün ne dedim? Gururluyuz, seviniyoruz. Ama bu artık olağan açıklamalar arasında kalacak dedim.
Alışın dediniz.
Alışın. Toprak satmayın derken hatta toprak alın.
Ha, toprak satmayın bir de alın.
Son fırsatlarınız olabilir. Son fırsatlarınız olabilir. Emin olun şu an dünyada en değerli emtia ülkemizin her yerindeki topraklarıdır. Onun farkında değil. İşte insanlar ne zaman kaybetmeye başlıyor biliyor musunuz? Elindeki kıymetini bilmedi mi? Kaybettikten sonra ondan sonra vah vah tüh tüh. Aynı malınla da öyle, sevdiğinle de öyle insanoğlu. Ama biz en azından bunları söylemiş olalım ki vah vah tüh tüh etme hakkı kalmasın artık. Evet, önümüzdeki günlerde ticaret reformları da gelecek. Onu da söyleyeyim. Gençlerimize bilhassa. Buna hazır olun. Üretim ve ticaret, her şey değişecek bu ülkede. Tarihi değişim geliyor. Ben bunu anlatıyorum. Ben siyasetçi değilim. Bir şey boş boş vaat etmiyorum. Büyük bir devlet stratejisinin adımlarını burada açıklıyorum ki neden yapıyorum. İnsanlar ellerinde olan mallarını ucuza vermesin, topraklarını kaybetmesin, güvenini kazansın, korkusundan kurtulsun, ben varım diyebilsin, varlığının farkında olsun. Hayaletler gibi yaşamasınlar, var olduklarını bilsinler. O toprağı eline alıp koklasın, onun altından neler çıkacağını düşünsün, çocuklarının geleceğini onunla nasıl güzel şekillendireceğini hayal etsin. Hepsinin altını çizin, hepsine mühürü vuracağız her zamanki gibi. Burada bir siyasetçi konuşmuyor, tekrarlıyorum. Boş vaatlerden bir şey kazanacağım yok. Bunu diyen bütün o eleştirenlere söylüyorum, anlamamışlar daha.
Çünkü var olan durum üzerinden değerlendirmek de o bakımdan düşündüğümüzde normal değil mi yani Kaan Bey?
Evet. Normal ne biliyor musunuz? Normal hep size atılmış formatlar içinde geçmişteki yapılan zulümleri düşünüp çaresizlik düşünenler. Biz normalle işimiz yok. Yürüyen Türkiye yok artık. O yürüyen Türkiye yok. O yürüyen dirilişti.
Koşan.
Koşan Türkiye var. Büyüyen Türkiye var. Bak söylüyorum. Koşan ve büyüyen Türkiye var. Ben ülkemdeki kapasitenin oluşacak, talebi karşılayamayacak bir duruma geleceğini biliyorum.
Ya ekonomistim değil mi? Söyleyen öbür ekonomistler bunları dillendiremiyorlar. Çünkü korkuyorlar. Çünkü tasmaları bir yere bağlı. Oradan alacakları geçim kaynakları olanlara, efendilerine boyunlarını bükmüşler. Ama buranın kapasiteleri dünyayı coşturacak. Keza da öyle olacak. Aynen öyle olacak. Bunlar hayal değil, göreceksiniz. Her zaman bunu söylüyorum. Neden bu kadar inançla, güvenle bunu söyleyebildiğimi acaba? Bir merak edenler varsa bir düşünsün. Neden hepsi çıkıyor? Biri çıkmış, müneccim misin? Hayır. Ben devlet stratejilerini açıklıyorum diyorum. Devlet diyorum. Onun kutsiyetini anlamak için çok değişik kaynakları incelemeniz lazım. Silkelenin. Kendinize gelin. İnanın ve güvenin. Tekrarlıyorum, bunlar önemlidir. Söz büyüdür. Hazreti Peygamberimiz söylemiştir bunu. İnsanlar devamlı başkalarının söylediği lafları taşırsa bir gün onlardan kirlenirler. Temiz, kalbinden gelen laflarını bir söylesinler. Bir hayal etsinler, bir görecekler hayatları nasıl değişiyor. Yeni dünyanın beyni de bunları söylerken beyni, aklı, kalbi de, gücü de Türkiye.
O yeni dünyanın beyni, aklı ve gücü Türkiye'dir diyor Kaan Sarıaydın.
Evet. Bunu unutmayın. Metasofi derken insan üçlemeden oluşuyor. Akıl, ruh ve beden demiştik değil mi? Beyin, bakın beyin, kalp ve güç. Türkiye bu. Yeni dünyada Türkiye bu. Herkes merak edip soruyorsa Türkiye nerede olacak? Türkiye budur işte yeni dünyada. Bundan daha kudretli bir yerde yok. Şimdi ne kadar vaktimiz kaldı ben ona göre,
Anlatacaklarınız çok mu?
duruma göre.
Bir 5 dakikamız var.
Tamam.
Ben de bir toparlayacağım bu arada.
Tamam.
Çok çok şey söylediniz, toparlamak zorundayım.
Şimdi bizim bugün böyle güven dolu, inanç dolu, güzel haberlerle beslenmiş şekilde konuşabilmemizin bir sebebi var. İnsanlar onu hiç unutmasınlar. Ucuzca kelimeler savurup da bizi kötüleyerek beş kuruşluk hareketlerin yüzünden bütün devletini çuvallamaya çalışanlara bir sözüm var benim burada. Bir kere daha güzel ülkemin için şehit olanları, bu bütün şehit olmuş tüm ecdatlarımızı, kardeşlerimize Allah rahmet eylesin diyor. Çünkü onların kanından sulanmış bu toprakta bu stratejik yürüyüşün başarısının adımlarını atarken onların kanından sulandı bu topraklar. Bunu unutmasınlar. Gençlerimize sesleniyorum.
Bunlar realite dediğimiz gerçeklerdir. Biz etle kemiğe bürünmüş varlıklarız bu realitede. Ondan burada bedel ödeyenler var. Sizin yarınlarda refah içinde güzel yaşayabilmeniz için. Bunları unutmayın. Bütün şehit annelerini de ellerinden öpüyorum. Çocuklarının da gözlerinden öpüyorum. Ve burada ben duygusallaşıyorum bunları derken. Çünkü bu kutsiyetin, bu yürüyüşün arkasında neler olduğunu bilmesi gerekiyor insanlar. Bir gün her şey açıklandı mı onlar damla damla sahne sahne görüyorlar her şeyi ama birleştirmeniz lazım. Her şeyi onlara borçluyuz. Bu vatan için mücadele edenlere borçluyuz biz bunları. Ben sonunda bir kelime daha bizim bu birleşkeyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Ama şimdi size sözü vermek istiyorum. Bir şey söyleyecektiniz, onu duymak istiyorum. Aklınızdan bir şey geçiyor deminden beri.
Hayır, bütün program boyunca anlattıklarınızı biraz böyle parça parça söylemek istiyorum, cümle cümle. Ama bu birleşkeyle ilgili söyleyeceğiniz şeyi de alayım, ondan sonra toparlama cümlelerimi kurayım.
O zaman buradan tüm Türkiye Cumhuriyeti devlet adamlarına da seslenmek istiyorum.
Evet.
Onların halklarına da seslenmek istiyorum. Ülkemde olan her sevince ortak olmaları için çok değerli bu millet için. Biliyorum Azerbaycan'da, Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Özbekistan'da, Türkmenistan'da ve bütün diğer o Türk Cumhuriyetlerinde bugünkü haberde hepsi sevindiler.
Türk Cumhuriyetlerinde.
Sizler de bizim için değerlisiniz. Unutmayın, biz biriz, güçlüyüz. Ve tüm dünya bu gücün, oluşacak birleşkenin, yine söylüyorum, karşısında saygıyla, hürmetle duracaktır. Mesajım bu olsun bugün.
Türk Birleşkesi.
Evet.
Herkes saygıyla bu açıklandığı zaman hürmetle bu birleşkenin karşısında duracaktır diyorsunuz.
Hürmetle. Evet. Ha. Bunu şimdi bütün Batı hayranlığına yaşayanlar oranın batışını alev alev Amerika Birleşik Devletleri'nin seçiminin kargaşasından başladığında ne demek istediğimi anlamaya başlayacaklar. 3 sene sonra onlar buraya gelecekler. Gençler, bu vatanınız sizin, unutmayın bunu.
Gitmeyin bir yere diyorsunuz. Peki şimdi tabii ki bugünkü müjdeli haberle başladık ama Kaan Sarıaydın diyor ki bu başlangıç, bu fragman, bu gelecek müjdelerin sadece küçük bir parçası. Doğu Akdeniz'den de güzel haberler alacağız diyor ki oraya dair bazı rakamlar verdi ki 11 katı filan galiba, değil mi bugün açıklananın, yanlış değerlendirmiyorsam?
O sadece Levanta bölgesini, o Doğu Akdeniz bölgesinin %5'i.
Ha, bir bölge. 5'i tamam. Petrol de var efendim, o da açıklanacak yakın bir zamanda diyor.
Nerede bulundu diye sorsam asla yanıt vermez, biliyorum. Çünkü gerekçelerini de az önce kendisi anlattı. Ses getirecek dünyada suikastler dönemi başlayacak dedi. Amerika'nın karışacağını ve parçalanacağını her programda olduğu gibi bu programda da anlattı. Trump da seçilse, Biden da seçilse birisinde daha yumuşak geçişli parçalanacak, birinde daha sert rüzgarlar esecek ama Amerika parçalanacak. Avrupa Birliği'nde benzer bir kader beklediğini söyledi. Dolarla ilgili yine son derece dikkat çekici açıklamaları vardı. Doların fişini çekecekler, küreselciler buna karar verdi. Dolara fazla güvenmeyin. Türkiye altın dönemini yaşayacak. Bugün enerjiyle ilgili bir müjde aldık ama Mart 2021'de de teknoloji müjdeleri almaya başlayacağız dedi. Toprakla ilgili uyarısı son derece mühim. Kesinlikle toprağınızı satmayın. Hatta alabiliyorsanız alın, son fırsatlar dedi. Hep söylediği gibi Türk Birliği'nin kurulduğunu, Turan Ordusu'nun kurulduğunu, yakın zamanda da bunun açıklanacağını, zaten Türk Cumhuriyetlerindeki kardeşlerimizin de bugünkü gelişmeye en az bizim kadar sevindiğinden bahsetti. Unuttuğum bir şey var mı? Bakıyorum. Yok galiba. Yani en önemli, çok şey söylediniz de en önemli özet geçeceğim cümleler buydu. Var mı eklemek istediğiniz?
Son bir cümle söylemek istiyorum. Şunu unutmayın. Bütün insanlar orijinal olarak doğarlar. Her insan orijinaldir. Ama birçok insan kopya olarak ölüyor. Siz orijinal olmayı gayret edin.
Kopya olarak ölmek ne demek?
İşte başkalarının söylemlerini kabul edip, formasyon içinde yaşayıp, gerçekleri görmeyip, kendi kalbinin, ruhunun ne istediğini, hayaller kurmayan insanlar, başkalarının düşüncelerini, başkalarının hayatlarını yaşayanlar. Onlar hep kopya olarak ölür. Hepiniz orijinal olmayı düşünün.
Bir de tabii orijinal olmak dediyseniz o milli ve yerli olmakla ilgili söylediğinizin altını çizelim.
Tabii.
Bugünkü bu güzel haberi almamızın altında yatan en önemli sebep kendi sularımızda, kendi gemimizle araştırma yaptığımız için dedi. Daha bir ay önce gitti oraya gemi ve hemen bulduk diye konuştuk. Bu bugünden yarına olan bir şey değil. Bu çok derin bir planlamanın eseriydi dedi. Eskiden yabancılar gelir, yabancı şirketler elimize raporu verir, aradığınız yok derdi. Artık bunlara ya bir de milyonlarca dolar vermişiz üstüne.
Milyonlarca dolar verirdik onlara bir de. Evet.
Bir de dedi ki toprak altı zenginliklerimizle ilgili şu an bildiğiniz elimizde olan, bize açıklanan rakamlar da doğruyu yansıtmıyor. Oradaki zenginliğimiz bildiğinizin çok ötesinde dedi. Doğru mu?
Evet, evet. Bütün veriler yanlış.
Peki.
Video hoşunuza gittiyse ve kendinize ben bugün bir bilgi öğrendim diyorsanız ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.